Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben çok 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 iyiyim. Çok uzun zamandır videolar gelmiyordu. Çok müsait değildim. Çok yoğundum. O yüzden şimdi gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bugünkü ne ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz heyecanlandım ya. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün şurada gördüğünüz uygulama mıdır, ismi nedir bunların? Hepsini okumaya çalışacağım. Bazılarını okuyamıyorum ben. Ya istediğim gibi okuyabiliyorum ama bazılarını okuyamıyorum işte. Hadi bakalım o zaman başlayalım. İnşaattan başlayacağım. İnşaat zaten bir tane video yapma şey işte, videolar yapma şey. Yani. Bir dakika arkadaşlar ya, bir dakikaya başladık. Evet geldim arkadaşlar şimdi de ay çeki. Neyse arkadaşlar. Öf. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. İnşaat. İnşaatı göstereyim ben size arkadaşlar. Görüyorsunuz ama yine göstereyim. Şu. Ay. Çok kötü bu ya, dur. Boyutu çok kötü gözüküyor. Kötü. Şu arkadaşlar inşaat. Hadi bakalım buradan başlayalım şimdi. İnşaat normal inşaat. Ben bunu okuyabiliyorum arkadaşlar. Şimdi yanındakinden başlayacağız. Turkcell. Turkcell menü. Herkes okuyabiliyordu. Doğru okudum mu bilmiyorum bu arada. Turkcell menü. <clears throat> Menü. Menü. Böyle bir şey herhalde. Ekran kaydedici. Zaten bunu da <laughs> çekiyorum şu an. WhatsApp. Biliyorum bunu. Turkcell. Yanındaki ne Turkcell'in? Outlook. <laughs> Durun. Outlook mu? Outlook. Outlook herhalde ya. Ben nereden bileyim ya? Yanındaki ne? Yanındaki Microsoft. <laughs> Okuyamıyorum. Microsoft. Dur. Microsoft. <laughs> Microsoft gibi bir şey galiba arkadaşlar. Okuyamadım çok. Onun yanındaki LinkedIn. <laughs> Okuyamıyorum yemin ederim ya. Okumam var ama bazen zor bunlar okuyamam. Valla doğru okuyorum hiç bilmiyorum, doğru okumuyorumdur kesin. LinkedIn. LinkedIn. <laughs> LinkedIn. Game Launcher. Bu oyun şeyleri arkadaşlar biliyorsunuz. Yukarıya geçtim. Kamera, saat, kişiler, ayarlar. Samsung Note. Samsung Note galiba. Galeriya, takvim, mesajlar, telefon. Gala History. Neyse. Samsung Members. Samsung Members <laughs> gibi bir şeymiş. OneDrive. OneDrive ne ya? Hadi bakalım girelim şimdi. YouTube, Telegram, Snapchat, Instagram.
Samsung neyse. Dosyalar, internet, radyo, Smart Switch. <laughs> Smart Switch gibi bir şey arkadaşlar bu ya. Gemini. Gemini mi bu ya? Bilmiyorum. Google. Haritalar, Google. Gamil. Gamil ismi ne? Neyse. Chrome, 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 Chrome. Met. Met herhalde değil mi bu ya? Met. Samsung, Samsung okuyabiliyorum bunu. Global Goals. <laughs> Okuyamıyorum. Play Store. Güzel arkadaşlar, hepsini okuyabildim. <clears throat> Çok şükür. Şimdi yeni bir video yükleniyor. Arkadaşlar birazcık kısa bir video oldu ama bence güzel oldu. Yani böyle bir şey bulabildim çünkü başka bir şey bulamadım. Ama güzel videolar çekmeye devam edeceğiz yakında. Oyunlar falan oynayacağız sizinle. 21 abone olmuşsunuz. Gerçekten çok ama çok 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 teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Hepinize çok teşekkür ederim. Tek tek iyi ki varsınız. İyi ki abone olmuşsunuz bana gerçekten. Benim yedek hesabım da var. Onu da göstereyim ben size. Buradan İlayda'nın da İlayda mıydı ismi? İlayda. İlayda herhalde. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Ben de senin için video koydum. İnşallah bakarsın ya da bakmazsın. Fark etmez. Doğum günün çok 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 kutlu olsun. Bu kadar. Ben şimdi kendime göstereyim diyordum ya. Çok yaşa kızım. Kızım dedim, çocuğum bu arada. Çocuğum ne ya, tövbe estağfurullah. Kedim. 84 abone olmuşuz. Çok güzel. Buraya da abone olursanız çok sevinirim. Bu benim yedek hesabım. Sesim çok kötü. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone W. <laughs> Gitti. Ama ben bunu niye yaptım bilmiyorum ya. Yani bu kadar arkadaşlar. Buraya da abone olursanız sevinirim. Galatasaraylıyım bu arada, görüyorsunuzdur. Söylemişimdir. Niye R, R ve arkadaşım falan her şey R diye soruyorsan R mi nedir? Çünkü benim arkadaşım gitti o yüzden. Yani pek konuşmak istemiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yani bu kadar. Çok dikkat edin kendinize. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Görüşürüz bebişlerim.